Lan incin yok. Arkadaşlar bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Evet, burası tahminen bin altı yüz rakimli Göynük Öğrenciköy Karabey Yaylası. Yani kürtün olan yerlerde traktörden zor çıktım. kırk elli santim daha fazla kürtün olan yer var. Çünkü tozak kar yağdığı için. Şu anda buz. Sanki kış günü burası. Yukarı tepeler tamamen buz. Biraz aşağı inince hafiften yaylanın içine doğru giriyorum. Muazzam bir soğuk. Bir de rüzgar var. Acı acı esiyor böyle. Ya kışın da geliyorduk biz buraya. Kışın sanki bu kadar değildi yani. Mayıs ayı geldi ya. Allah Allah.